Alaaddin! Ha!
Cumki!
Cumki!
Evet, Cumki!
Cumki! Cumki!
Cumki!
Cumki!
Cumki!
Cumki!
Cumki!
Evet!
Hey! Cumki!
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 Kalk Alaaddin. Başaracaksın. Ailemizin gururu olduğunu ona göstermelisin oğlum, hadi. Kanımızı dökebiliriz ama düşmana teslim olamayız. Fırtınayla yüzleş, kıyıları terk et. Kalk ayağa oğlum. Annen sana sesleniyor. Annenin nimetlerini kılıcın olarak kullanma vaktidir. Her savaşı Allah'ın, Allah'ın izniyle alacağız oğlum. Rabbim seninle, kalk. Kalk hadi oğlum. Rabbim seninle oğlum.
Annem de benimle.
Her kadını aramamız gerekecek. Maskeli hırsızın koruyucusu kimse ne pahasına olursa olsun bizden kaçamayacak. Şuraya bakalım.
Anneni dinlersen pişman olursun.
Çok pişmanım Cunki. Ama sana yapacaklarımı düşündüğüm zaman öyle hissetmiyorum.
Senin kemiklerini paramparça etmek zorunda kalacağım.
Beni dinle. Biri senin pis yüzünü sabunla yıkamalı bence. Yoksa yüzündeki kötülük temizlenmeyecek.
Hey Cumki, söyle bana ne seversin ha? Helva mı, turşu mu? Ha, söyle, ne istersen söyleyebilirsin. Çünkü seni çok pis dövecek ha?
Ee, Cinu, çok konuşma istersen dostum.
Cumki, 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 Cumki. Vallahi vallahi Habibi, nedir bu çılgınlık? Adam dövüşmeye hazırlanıyor.
Gerçekten çok çalışanlara Allah yardım eder.
Hey! Alaaddin!
Alaaddin! Alaaddin! Alaaddin! Alaaddin! Alaaddin!
Allah sana merhamet etsin çocuğum. Naigaon göletinde balıklar bulacaksın çocuğum. Daha fazla bekleyemem, ilerleyelim hadi çabuk ol.
Evet! Evet! Hadi Alaaddin!
Nasıl böyle dans edebiliyorsun? Benden korkmuyor musun yoksa? Hı?
Canım, Alaaddin kaybetmek üzere. Bu yüzden dans ediyorum.
Ey sus kabacak. Dövüşün bitmesini bekle. Şimdiden kutlama.
Hı.
Anne bu ne? Alaaddin kazanıyor.
Bütün bunların suçlusu Ruhsar'dır. Altınlarım üzerine yemin ederim oğluna nasıl bir büyü yaptırdığını merak ediyorum.
Hı hı.
Bilge Farid'in evinden döndüğünden beri bütün her şeyi unutuyor. Hatta gece yanına gittiğimizde bizi tanımadığını söyledi. Her şeyi unuttu ama oğlunu hatırlıyor. Hı?
Siz lütfen kızım için de dua edin.
Bekle.
Anne!
Ne canım, ne yapıyorsun? Tükürecek misin?
Ne oldu?
Tanıdık bir şeye kulak misafiri oldum. Biraz daha duymaya çalıştım ama gürültü yüzünden duyamadım.
Canınızı sıkmayın. O kadın uzun süre gizli kalamaz.
Allah Allah! Daha ne kadar zıplayacaksın Cumki, yapma. Bekle ve izle. Seni yendikten sonra Bağdat'takiler sana Cumki Tumki diyecek.
Baba, lütfen girebilir miyim?
Ah yüce Allah'ım. Ne zaman gelse kötü haberler getiriyor. <laughs> Gel prenses. İçeri girmek için izin almana gerek yok.
Baba.
Ne oldu? Bir şey mi var? Sıkıntılı görünüyorsun.
Baba, üzüntüm senden kaynaklı. Şimdi her şeyi anlıyorum.
Aman Allah'ım, ne diyecek? Umarım benim hakkımdaki gerçeği bilmiyordur, yoksa bütün işi biter. E söyle bakalım. Ne anladın peki?
Krallığın meseleleriyle çok meşgul olduğunu. İş yükün var ama bunu dile getirmiyorsun. Sağlığını düşünmelisin. Baksana, kendinle ilgilenmeyi bıraktın. Bu yüzden ben çok endişeleniyorum. Lütfen baba.
Prenses.
Ben de sana katılıyorum. Ama bir padişahın da belli görevleri vardır.
Kızların da belli görevleri var. Senin lezzetli yemek yemeyi sevdiğini biliyorum. Bu yüzden şefleri sana leziz yemekler yapmaları için buraya davet ettim.
Cidden mi?
Evet.
Ne pişirilirse pişirilsin, bütün hepsini yerim prenses. Çok teşekkür ederim.
Her zaman.
Prensesim, beni gerçekten mutlu ettin.
<laughs> Bak baba. Bugün yemeğini ben yedireceğim. Hadi şuraya otur. Ama bir şartım var. Sana yemek yedirirken gözlerini kapalı tutmalısın. Bir lokma yedikten sonra yemeği tahmin etmen gerekiyor. Tamam mı?
Ah elbette tabii.
O zaman başlayalım. <laughs>
Allah senden razı olsun çocuğum.
Altınlarım üzerine yemin ederim lütfen. Lütfen bana bir iyilik yap. O çocuk maçı kazanmamalı.
Hanımefendi bana sormayın. Ee, İsterseniz onu kolayca kontrol edebilirsiniz. Sadece benim tarafımdan dua alman gerekecek canım.
Baba, baba, lütfen bana da dua et. Geçmişte aldığım bazı kararları artık değiştirmek istiyorum. Oh!
Baba, beni daha yakışıklı yapsana.
Ben sadece kadınlara dua ediyorum.
Aman Allah'ım.
Baba, beni onun kölesi olarak, yani beni kardeşi olarak kabul et. Bir kadına benzemem gerek.
Hı?
Kadın kıyafeti, kadın gibi giyineceğim.
Ne dramadan hoşlanırım ne de şakadan. Zamanımı boşa harcarsan işler senin için daha da kötüye gider.
Ne yapıyorsun sen? Hı? Onun yanında nasıl böyle konuşuyorsun ha? Eğer öfkelenirse seni kurbağaya çevirebilir.
Allah'ın izniyle Alaaddin her saldırıdan kaçıyor. Görüyorsunuz.
<laughs> Düzgün yap.
Her şey kontrolümüz altında, tamam mı? Sen merak etme.
Hadi baba, şimdi bana bunun ne olduğunu söyle.
Vay canına, nefismiş. Tadı biraz e, şir kurumaya benziyor. Evet, o gibi kızım ya. Evet, evet.
Evet, bu rasmalayı adı verilen özel bir Lübnan yemeği.
E, evet, evet, baya güzel. E, beğendim. Hadi biraz daha ver.
Ama sadece onu yersen diğer yemeklerin tadına nasıl bakacaksın ki? Hadi yemek, hadi ye. Pide nerede?
E, prenses, ben acıktım ama.
Evet baba. Baba tadına bak. Bu çok lezzetli.
Vay canına. Taze yağ ve badem aromasını alabiliyorum.
Evet baba, bu çok özel bir helva. Bu da Lübnan'da çok meşhur.
Oo, evet.
Evet. Gel pide.
Şef, sultanımız için özel bir yemek daha göndermek istedi.
Nedir?
Baba bekle. Sana söyledim, bakmamalısın. Gözlerini kapat lütfen.
Ah, tabii, tabii. Tamam.
Prenses, bu ilaç biraz acı. Çiğnenmesi gerekiyor. Bu onu terletecek.
Prenses, ikiniz de konuşuyorsunuz.
Hiçbir şey baba, ben senin için servis hazırlıyorum. Baba, bunun tadına bak.
Hı? E, e, nedir bu?
Bu...
Ne, ne, neyse, bo boş ver bunu. E, sadece bana yedir.
<laughs> Elbette.
Hmm. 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 Um, hmm. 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 Acı kabak. Nem turşusu. Çok acı bu. Ne bu ne?
Babacığım, düzgün çiğneyin. Ancak o zaman tadını alırsınız. Çiğnemeye devam edin. Biraz su içmelisiniz.
Bana ne yedirdin böyle? Bu kadar küstahlığa müsamaha göstermeyeceğim.
Lütfen. Nereye gidiyorsun? O kadın senin dualarını hak etmiyor. Seni hak edenlere dua etmelisin.
Efendim, lütfen, lütfen bize dua edin.
Efendim lütfen bizim için dua edin. Lütfen sizin duanıza ihtiyacımız var.
Lütfen duanıza gerçekten çok ihtiyacımız var efendim.
Lütfen yardım edin. Lütfen efendim yardım edin.
Lütfen bize dua...
Lütfen, lütfen yardım edin.
Alaaddin, Alaaddin. Akıllıca savaşacak olan kişi kazanacak. Alaaddin, döv onu.
Cumki oldukça güçlü biri. Onu yenmek için onu birazcık yormam gerekecek sanırım. Hadi gel bakalım Cumki.
Alaaddin, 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 <laughs> Alaaddin,
Alaaddin,
Alaaddin, Alaaddin. Alaaddin, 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 <laughs> Alaaddin.
Alaaddin, Alaaddin.
Cumki'nin gücü tükendi.
Hey!
Alaaddin Allah'ın izniyle oyunu değiştirdi. Doğru zamanda doğru bir hareket. Ve Alaaddin kesinlikle kazanacak. Ve iyi bir hamle yaptı.
Beğendiğin sonraki kişi kim?
Oh.
Allah'ın izniyle Cumki oldukça kötü durumda. Alaaddin zaferine oldukça yakın.
Bana bunu neden yaptın?
Baba bu e, Lübnanlılar arasında bir inançtır. Bu kişi kapasitesinden fazla yemesin diye yiyeceklere nem hapları koyarlar ve yiyen kişi hastalanır, değil mi Pidi?
Evet, evet.
Bu sıradan insanlar için geçerlidir. Ben Bağdat İmparatoruyum. Bunu bana uygulamanın sonucu seni, seni cezalandırmayacağım. Bu yemeği alan kişiyi derhal cezalandıracağım. Pidi'yi de cezalandıracağım.
Baba, baba Pidi'nin bütün bunlardan haberi yoktu. Bu uygulama hakkında hiçbir şey bilmiyordu.
Bilmesi gerekirdi.
E, baba sen biraz şeker yesen üzülme baba, ben ben Pidi'yi kendim cezalandıracağım.
Prenses, neden benim önümde bu pidinin tarafını tutuyorsun?
Şimdi başım büyük belada.
Baba, baba bu işte Pidi'nin bir suçu yok. Ben düzenlemeleri yaptırayım, e sen bir süre dinlen, sonra konuşalım, tamam mı? Ne, gözlerinin nesi var böyle?
Hainlere çok kızdım. O kadar öfkeliyim ki gözlerim kan çanağına döndü, inanın.
E, senin yüzüğün masanın üzerindeydi.
Tamam, masanın üzerindeydi. Ne söyleyeceksin, devam et.
O yüzüğü gizlice cebine koyarken gördüm.
Gözlerimin içine bakmaya nasıl cüret edersin? Onca şey olduktan sonra bile.
Anne!
Anne, ne oldu sana?
Anne!
Alaaddin, nereye gidiyorsun? Eğer bu bölgeyi geçerseniz maçı kaybedersiniz.
A- anne! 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 Aç gözlerini. Anne! Anne aç gözlerini ne olur.
Hissedebiliyorum. Bayılan kadının maskeli hırsızı koruyan kişi olduğuna adım kadar eminim.
Çekil şuradan.
Ona ne oldu?
Bayıldı galiba. İyi mi baksanıza.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.